Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım 31 ve kazanım 32'yi çözeceğiz. Birinci sorumuz. Şu şekilde olduğuna göre x eksi y farkı kaçtır diye soruyor. Bakın burada. Şurayı bir ayrı düşünmenizi istiyorum şu kısmı. Eksi parantezini alırsak y kare eksi 6y artı 9 olur. Bu da nedir? Y, y diye açarız. Bakın burayı. Burayı da eksi 3 eksi 3 diye açarsak çarpımları 9'u toplamları eksi 6 veriyor. Yani orası neymiş? Eksi parantezinde y eksi 3'ün karesiymiş. Yani o kısmı şöyle yazabilirim. X kare eksi y eksi 3'ün karesi bölü şurada ise x kare eksi 6x artı 9. X kare eksi 6x artı 9. Orayı bir inceleyelim. Zaten o da yukarıdaki çarpanların aynısı. Sadece y yerine x var. O zaman bu ne oluyor? X eksi 3'ün karesi oluyor. Yani x eksi 3'ün karesi eksi y kare oldu. Eşittir neymiş? 2. Bakın iki karesel ifadenin farkı var her iki tarafta da. O zaman x eksi y eksi 3 diye yazdık. Bir de bunların toplamı x ile y eksi 3'ün. X artı y eksi 3 bölü x eksi 3 eksi y. Bakın x eksi 3 ile y'nin farkı x eksi 3 ile y'nin toplamı. X eksi 3 ile y'nin toplamı dediğim anda şunlar gidiyor bakın. X artı y eksi 3, x artı y, x eksi 3 artı y aynı şeyler eşittir 2. Şu kısmı bir düzenleyelim. X eksi y artı 3. Alt kısım ne? X eksi y eksi 3. Bu oran neye eşitmiş? 2'ye. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi y artı 3 eşittir 2x eksi 2y eksi 6'ya eşit olur. Şimdi şu x eksi y'yi sağ tarafa atalım. Eksi 6'yı sol tarafa atalım. 3 artı 6 oldu. Eşittir 2x eksi y eksi x artı y. Eksi x artı y aynen. Şurası lakin oraya dikkat edin. 2x eksi 2y idi. 2x eksi 2 eksi x artı y diye geçirdik. 9 eşittir x eksi y bulunmuş olduğu doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. İfadesinin çarpanlarından biri hangisidir? Şimdi <clears throat> şu 4y kare ve 4xy'yi x kare ile bağlayalım. Çünkü oradan terim getirebiliriz. X kare artı 4xy artı 4y kare.
Bakın x, x, 2y, 2y alırsam 2xy, 2xy gelir. Yani x artı 2y'nin karesi olur orası. X artı 2y'nin karesi. Diğer tarafta ne var? Bakın x artı 2y'nin karesi yazdık. Bir de eksi 5x eksi 10y var. Orayı da eksi 5 parantezinde yazarsak eksi 5 parantezinde x artı 2y gelir. Bakın her ikisinde de x artı 2y çarpanı var. O zaman x artı 2y parantezini alırsak burada iki tane x artı 2y vardı. Bir x artı 2y daha arıyorum. Burada ise eksi 5 var. Bu şekilde çarpanlarına ayrıldı. Çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bunlar çarpanı değil bakın. X artı 2'ye eksi 5 ise bunun çarpanı, doğru cevap E şıkkı olur. İfadesinin çarpanlarından birini soruyor. 4a kare artı 4a artı 1. Şurayı eksi parantezine alalım. B kare artı 6b artı 9. Bakın sonrasında burası 2a 2a, burası 1'e 1 diye yazılırsa çarpaz çarpıp topladığımda 4a'yı verdi. Burası BB, burası 3, 3 yazılırsa 3B, 3B, 6b'yi verdi. Şimdi burası ne oldu? 2a artı 1'in karesi oldu. Eksi burası ne oldu? B artı 3'ün karesi. Bunların farkı. Şöyle yana yazayım. 2 kare farkı var çünkü. 2a artı 1 eksi b eksi 3. Bunların toplamı ise 2a artı 1 artı b artı 3. Düzenlersek 2a eksi b eksi 2, sağ taraf ise 2a artı b artı 4. Çarpanlarından biri hangisidir diye soruyor. 2a artı b artı 4 şıklar arasında var. Diğerleri zaten incelerseniz yok. Doğru cevap C şıkkı oldu.